Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli poğaça tarifi vereceğim. İlk önce malzemelerimizi sayalım. iki yumurta, bir tane sarısı sarımızı poğaçamızın üzeri için ayırıyoruz. bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı suyumuz var. bir paket ıslak mayamız, beş altı su bardağına yakında unumuz var. bir tutam dereotumuz, üç tane yeşil biberimiz, iki tane sosis ve biraz da siyah zeytinimiz var. Üzeri içinde bir tane yumurta sarımız var. İlk önce hamur malzememizi yoğurmadan başlayacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuz yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur olacak. Şöyle gördüğünüz gibi hamurumuzun ağzını kapatacağız. Bir saat boyunca sıcak bir ortamda mayalandıracağız. Hamurumuz bir saat boyunca mayalanacak. Ee, bir saat sonra sebzelerimizi doğrayıp hamurumuzda yoğuracağız. Poğaçalarımızın şekillerini verip fırına atacağız. İlk önce mayalanmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz bir saat boyunca mayalandı. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel mayalanmış. Şimdi sebzelerimizi doğramaya geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, sebzelerimizi doğradık. Hamurumuzun üstüne döktük. Şimdi sebzelerimizi birlikte hamurumuzu güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, sebzelerimizi hamurumuzu güzelce karıştırdık. Gördüğünüz şekilde. Ee, şimdi küçük bezeler halinde alacağım. Ben yuvarlak şekilde yapacağım. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şekli size, size ait. Evet arkadaşlar, poğaçamızı şekillendirdik. Şimdi yumurta sarımızı süreceğiz üzerlerine. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında poğaçalarımızı kontrollü bir şekilde pişiriyoruz.
Evet arkadaşlar, sebzeli poğaça tarifimiz hazır. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, zili açmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videolarımızda, bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.